Evet, Dominik'ten sevgiler herkese. Survivor kaç yıl sürer? Güzel sorular ha, fena beğenmedim soruları. Buna da siz karar vereceksiniz ama yani siz ne kadar ilgi gösterirseniz o kadar ilgi gösterir. Yunanistan selamlar. Savaş Tiponezau. Selamlar. Ersin performansı yükseldi. Çok güzel sorulara bayıldım. İki gel artık sen de. İşte perde arkasının önemli isimlerinden Suat. Yani ne zamandan beri beraberiz biliyor musunuz? Şöyle anlatayım. Ben muhabirdim. Suat'la montaj yapardık. Suat biraz eğil şöyle kareye gir. Evet. İşte sen.
Ha, selam.
Evet. Ben muhabirdim. Muhabirken montajlarımı Suat'la yapardık. O zaman düşünün, spor muhabiriyim. Maça gidiyorum. Maçtan dönüyorum. Suat'la montaj yapardık. O zaman habere karşı her zaman bir sempatisi vardı.
Yok yok değil.
Biraz spora karşı <laughs> mesafeliydi. Onu sonra sporcu yaptık ama.
Anlaştık sonra.
Evet. Buradan o dönemki bütün Show TV çalışanlarına da gönül dolusu sevgiler. Ali Baskıncı, Orsen, ne bileyim Aydın. Hepsini çok öpüyorum. Onlardan bir kısmı bizde çalışıyor, bir kısmı çalışmıyor ama o günleri unutmadım. Özgür, ne bileyim birçok kardeşim var o dönemlerden. Hayrullah bu arada arşivde bir bilgi makinesi şu anda Lig TV'de çok önemli yerlerde. Evet, adalar niye birleşmedi? Sayı fazla şu anda, ileride birleşecek. Basketbol ne zaman yakında? Koronavirüsü belirtisi var mı? Biz kapalı alandayız. Burada korona yok. Giriş de yok, çıkış da yok. Semih gibi kadro, Semih Öztürk gibi kadro. Bu arada Semih ile ilgili kısa bir açıklama yapayım. Benim o bağlantıda Semih'i uyarmam demek, Semih'e fırça olarak algılanırsa ben çok üzülürüm. Semih bizim çok değerli bir yorumcumuz. Yayında da bunu söyledim. O yayından alınması gereken bölümlerin yarısı alınmayıp sadece o bölüm alınmamalı. Sen çok değerlisin. Biz seni her sene çağırıyoruz ve yorumcu olarak da çok beğeniyoruz dedim. Ama şu konulara girilmemesi lazım diye uyarıda bulundum. Onu da uyarmam gerekiyor. Programın ben yapımcısıyım. Bunu unutmayın. Yapımcısı olduğum için de hani böyle bir görevim var diye düşünüyorum. Yarışmacılarımızı bazı yerlerde kollamamız gerekiyor. Yarın maalesef kavga var, evet. Ondan sonra Cemal'e reklam yapıyorsunuz. Bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani hiç kimseye reklam yapmıyoruz. Mesut Özil'i getir artık. Dün konuştum Mesut'la. Mesut'la çok iyiyiz. İyiyiz yani. 7 gün yayın biraz zorluyor ama Allah'a şükür siz çok iyi gösteriyorsunuz. Biz de motive oluyoruz. O konuda da hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani bizi seyreden bütün seyircilerimize. Yani rakamları şöyle özetleyeyim size. Türk televizyon tarihinin bir sezondaki en yüksek reytingine doğru gidiyoruz şu anda. Şimdi işe döndüğü zaman tabii ki hafıza oyunu istiyoruz. Var, hemen var. Zaten yayına girecek. İnşallah sezon böyle güzel geçer. Bazı tehlikelerimiz var ama onlar biterse inşallah iyi geçer. Konsey de heyecanlı bir konsey olacak. Program bugün yarın tansiyon çok yükselecek. Hep beraber seyredelim. İnşallah bu sorunu da çözeceğiz şimdi. Hepinizi öpüyorum. Yaşasın Fenerbahçe. Ben buradan bütün Galatasaraylılara, Beşiktaşlara, Trabzonlara da sevgiler.
Takım her zaman bizim aramızda bir mutluluk olsun takım tutmak. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Çok seviyorum. En kısa zamanda bir bağlantı yaparız. 3-4 güne. Hoşçakalın.